Sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlarım, merhabalar. yedinci sınıf Bumerang Sosyal Bilgiler kitabının tanıtımıyla sizlerle birlikteyiz. Öncelikle, evet, gene aynı şekilde diğer kitaplarımızda olduğu gibi e, her ünitemizle alakalı bir kapak görselimiz bizi karşılıyor. Daha sonrasında kazanım kısmına geçiyoruz. Kazanımlarda özellikle yedinci sınıf kazanımlarını direkt olarak e, baz aldığımızı, bu noktada kazanımları baz alarak özellikle ara sınıflarda kitapları oluştururken kazanımların ciddi anlamda e, bizim için önemi bir o kadar fazla. Ee, özellikle burada yan bilgilerin aynı şekilde yoğun olarak kullanıldığını görüyoruz. Bumerang bilgi akılda kalsın ve ipucu şeklinde bölümler halinde yan bilgileri veriyoruz ki burada özellikle yazı yoğunluğunu aynı zamanda yan tarafa kaydırıp e, buradaki bir bakıma da içerik kısmında öğrenciyi kitaba daha da çok çekmeye başlıyoruz. Görseller bizim için oldukça önemli. Görsel hafıza tekniklerini kullanarak özellikle dijital ortamda verdiğimiz görsellerle, daha doğrusu dijital ortamda yarattığımız görsellerle kitapta ilgi çekiciliği ve dikkat çekme unsurunu daha da arttırmış oluyoruz. Burada özellikle yedinci sınıf kitabında bunu sıkça göreceğiz. Etkinliklerde özellikle klasik alışılagelmiş etkinliklerin dışına çıkıyoruz. Doğru yanlış boşluk doldurma, eşleştirme gibi etkinliklerin haricinde öğrenciyi düşünmeye yönlendiren çeşitli etkinliklere yer veriyoruz ki e, özellikle üst düzey düşünme becerilerini öğrencileri e, öğrencilerin bu üst düzey düşünme becerilerini kullanmasına da teşvik etmiş oluyoruz. Aynı şekilde beceri temelli örnek soru kısmı e, tabii ki etkinlik kısmından sonra geliyor ki beceri temelli örnek sorularda özellikle M E B'in yayınlamış olduğu örnek soruları baz aldığımızı hatırlatmak istiyorum. Kavratan testler, her kazanımın ardından verdiğimiz kavratan testlerde özellikle bilgi ve kavrama basamağına yönelik sorulara yer verirken daha sonrasında tekrardan içerik kısmına geçiyoruz. Başka bir kazanımı ele alıyoruz ve içerikleri vurguluyoruz. Aynı şekilde daha sonrasında etkinlik kısmı ve daha sonra beceri temelli örnek soru ve kavratan testler şeklinde devam ediyor. Özellikle burada şuna vurgu yapmak istiyorum. Her ünitenin sonunda verdiğimiz bumerang testler ve beceri testler kısmına bir vurgu yapacağım. Özellikle bakın bumerang testler kısmında özellikle biz soru kalitesini daha da arttırmayı hedefledik. Burada özellikle şunu e, vurgulamak gerekir ki bir akıllı kitapta genellikle e, bilgi ve kavrama basamağının ötesinde soruların dahil edilmediğini gördük. Yani bu kaynakları incelerken genel itibariyle e, bilgi ve kavrama basamağına yönelik soruların yoğun olduğunu, üst düzey düşünme becerilerine ait e, daha çok analiz ve sentez basamağına yönelik soruların ise biraz daha az miktarda olduğunu gördük. E, kitabın içerik kısmında özellikle soru kalitesinde aşamalı öğrenme modelini ele aldık ki her seviyedeki öğrenciye hitap edecek soru tipleri mevcut. E, kavratan testlerde biraz daha e, kolay ve orta e, düzeyde soruları görürken bumerang testlerde biraz daha zor düzeyde soruları görmek mümkün. Değerler eğitimi, yaşama yakınlık, güncellik e, gibi e, konuların da işlendiği soru tiplerinde öğrenciyi hem düşündürüp hem de soru çözmeye yönlendirdik. E, beceri testlerinde özellikle e, aynı zamanda beceri testlerindeki soru kalitesiyle e, kitabın kalitesini daha da arttırmayı amaçladık. E, yedinci sınıf Bumerang Sosyal Bilgiler kitabı ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese teşekkür ediyorum.